Siz bu milleti öldürmek mi istiyorsunuz? Gerçekten bu milletin çektiği nedir, anlamış değilim. Özellikle de alt gelir grubu, emekliler, köylüler, üreticiler ve alt gelir grubunu oluşturan tüketiciler. Orta gelir grubundan hiç söz etmek istemiyorum. Çünkü ülkede artık orta gelir grubu kalmadı. Yani eski tabirle, ülkenin bel kemiği denilen orta direk diye bir sınıf, grup, kesim ne derseniz deyin, kalmadı. Türkiye'de alt ve üst sınıflar oluşmuş durumda. Üst sınıfta para babaları, fabrikatörler, üst düzey kamu ve özel sektör beyaz yakalıları ve iktidarın ya da yerel yönetim iktidarlarının avantasından bedava geçinen kesimler. Alt sınıfta ise, yukarıda da belirttiğim gibi özellikle sosyal yardımlarla geçinen kesimler, alt grup emekliler, işçi emeklileri, memur emeklileri, kırsalda üretim yapanlar ve köylüler. Üst gruba hiç değinmeyeceğim. O grup zaten Anadolu tabiriyle, bir eli yağda, bir eli balda olan gruplar ki onlar için iktidarda kimin olduğu ya da yerel yönetimlerde kimin olduğunun hiç önemi yok. Her türlü yaşamlarını sürdürüyor ve kazançlarını misline katlıyorlar. Şimdi gelelim alt gelir grubunun sorunlarına. Öldü ölecek, can çekişiyor bu grup. Elinde ekmeğe muhtaç desem yeridir. Zaman zaman T V haberlerine ve basına da konu oluyor. Oğlunun ya da kızının desteği olmadan yaşamasının mümkün olmadığını görüyoruz. Genç kesimlerden söz edecek olursak, onlar da anne ya da baba desteği olmadan yaşamaları mümkün değil. Bir grup da var ki hiçbir yerden destek göremiyor, sersefil sürünerek yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Bunu nereden anlıyoruz derseniz? Şuradan anlıyoruz ki, örneğin, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı açıkladı. Bilmem ne kadar aileye şu kadar para desteği, et desteği, fatura desteği, ulaşım desteği ve B. AK Parti'nin adayı ne dedi? Ben gelirsem şu sosyal yardımları şu kadara çıkaracağım, bunu vereceğim ve B. Demek ki milletin süründüğü ya da süründürüldüğü bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Peki Maliye Bakanımız ne diyor? Kemer sıkacağız. İyi güzel kemerleri sıkalım da bu kemer sıkmayı tüm ulus olarak neden yapmıyoruz? Kamuda, iş insanlarına yaptığınız vergi indirimlerinden, yatlardan, gemiciklerden, altın ve B ticaret yapan esnaflar üzerinden neden yapmıyorsunuz da bunu sadece emekli ve dar gelirli kesimler üzerinden yapmaya çalışıyorsunuz? Şimdi açıklama yapılıyor, kredi faizleri artacak, N A S nerede kaldıysa, kredi kartlarına harcama sınırlaması gelecek, petrol fiyatları artmaya devam edecek, çünkü hala Avrupa akaryakıt fiyatlarını bulamamışız. Yakında elli lirayı bulur diye düşünüyorum. Altın, dolar ve euro rekorlar kırmaya devam edecek ki üst gelir grupları daha çok kazansın.
Zaten üretim kalmadı. Topladığımız döviz rezervlerini de üretmediğimiz ve ithal ettiğimiz yabancı ülkelere transfer edeceğiz. Peki bu milletin hali ne olacak? Yeterli maaş vermiyorsunuz. Dilenci mantığıyla kamu sosyal kurumları ve yerel belediyeler eliyle gıdım gıdım akıtarak yaşatmaya çalışıyorsunuz. Adam zaten borç harçla idare ederken, eksiğini kredi kartıyla tamamlıyorken ona da harcama limiti sınırı koyuyorsunuz. Eşinden dostundan idare eden insanlar vardı. Şimdi eş dosta da para kalmadığı için oradan da ümidi kesildi. En yüksek emekli aylığı yirmi beş bin lira bandında. Bunu da sadece memur emeklileri alabiliyor. Hakları yenen ve her ay almaları gereken sekiz bin yetmiş yedi Türk lirası, kayıpları da bir kenarda dursun. Buna rağmen en ücra kırsalda dahi ev kiralarının on bin lira bandında olduğu bir kentte yaşamak ne kadar mümkün olur, bilemiyorum. Pazarda bir kilo sebze ya da meyvenin kilosu asgari otuz liradan başlıyor. Bunu alan bir aile kaç defa yemek yapabilecek meçhul. Et derseniz zaten altını gram fiyatıyla yarışır halde. Artık, insanlar, kedi ciğere bakar gibi, kasap vitrinlerini sadece seyreder hale geldi. Tavuk bile alınamaz olmuş, balığın yanından geçilemiyor. Bakliyat, diğer gıda maddeleri, çocuk ihtiyaçları, giyim kuşam, faturalar ve benzeri. Kısacası, millet fakru zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş, düşürülmüş. Bu milleti yaşatmadan kimsenin yaşaması mümkün olmayacaktır. Üreten ve çalışan kesim olmadan kimse var olma mücadelesi veremez. Bakın bu ülkede orta direk yıkıldı, altında dar gelirli kaldı. Şimdi dar gelirli de yıkılırsa tüm ülke altında kalır ki bunu siz dahil hiç kimse istemez sanırım. Kardeşim, siz halen ne yapmak istiyorsunuz? Bu milleti gerçekten açlıktan öldürmek mi istiyorsunuz? Yaşar Geler.